Vestfalya Antlaşması, 15 Mayıs 1648 yılında 30 Yıl Savaşları'nı sona erdiren tarihi bir dönüm noktasıdır. Vestfalya Antlaşması sonrasında Avrupa'da dini ve siyasi sınırlar yeniden çizilmiştir. Bu antlaşma ile Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun iç meseleleri ve dini hoşgörü konularında önemli kararlar alınmıştır. Özellikle her prensin kendi bölgelerinde dini inançlar ile ilgili kararlar verebilmesi, Katoliklik, Lutheryanizm ve Kalvinizmin eşit haklara sahip olması gibi maddeler, Avrupa'daki dini çatışmaların sona ermesine ve modern ulus-devlet anlayışının temellerinin atılmasına katkı sağlamıştır. Ayrıca bu antlaşma modern diplomasi ve uluslararası hukukun gelişimine büyük katkı sağlamış, ulusların egemenliği ve sınırları üzerindeki ilkeleri tanımıştır. Vestfalya Barışı, tarihçiler tarafından modern çağın başlangıcı olarak gösterilmekte ve bugün var olan uluslararası sistemin temellerinin bu antlaşma ile atıldığı belirtilmektedir.